Herkese selam canlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Dostlarım benden sürekli işte abi otomatik takipçi çıkarma uygulaması göster falan filan diyorsunuz. Arkadaşlar şu anda eskiden bizim bir yarısında kuruculuğunu yaptığımız InstaFollower denen bir uygulama vardı. O artık patladı. Yani ücretsizdi. Biz de ücretsiz olarak sizlere sunuyorduk. İşlerinizi görüyordunuz. Şimdi o tür bir uygulama istiyorsunuz ama o tür uygulamalar patladı arkadaşlar. Uygulama geliştirmesi de yapmıyoruz bu aralar. Yani ama sizin için bir tane uygulama gösterebilirim. InstaFL'ye ben bunun daha önce videosunu çekmiştim. Hesabınızı tamamen tüm işlemlerini buna bağlamayın. Çünkü hesabınızın kapanma riski olabilir diye. Ama bu uygulamayı şu şekilde kullanabilirsiniz. Instagram takip etme, takipten çıkarma işlemlerinizi bu uygulama üstünden yapabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Bakın şurada yazıyor. Takipten çıkarma unfollow. Takip ettiğiniz tüm kişileri en ince ayrıntısına kadar sınırlandırarak hızlı biçimde takipten çıkarabilirsiniz. Aynı zamanda takipte ettirebilirsiniz. Yani bu yazılımın amacı bir bot gibidir arkadaşlar. Yani bir uygulama düşünün. Bilgileri giriyorsunuz. Yapacağı işlemleri giriyorsunuz. Kolay bir şekilde başlatıyorsunuz. O yavaş yavaş otomatik şekilde siz çayınızı kahvenizi içerken yavaş yavaş engellemeden çıkartabiliyor. Bazı durumlarda yanlış ayarlanırsa engel de yiyebiliyor. Bunu asla unutmayın. Lisansı ücretli, yani bunu ücretsiz olarak bir şey yok, güvenilirliği yok daha doğrusu. Hani güvenilir bir uygulama yok. O yüzden ben bunu göstereceğim. Yani biliyorsunuz ben size ne güvenilirse onu gösteririm. Arkadaşlar InstaFL yazıp sokifl.com yerine gelebilirsiniz. Aynı zamanda şunu da kesinlikle söyleyeyim, bu bir reklam değildir. Yani sakın sakın yanlış anlamayın. Hani sorduğunuz için gösteriyorum. İster girin alın, ister girin almayın. Benim için önemli değil yani. Ha ben kullanır mıyım? Ben kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü kullanmama sebebim kendim elimle yapıyorum. Yani boş zamanım çok olduğu için bu aralar kendim elimle yaparım. Yani daha da sağlam oluyor. Bu bende oturmuş bir şey zaten. Elimle yapar, elimle çıkarırım. Hani siz istediğinizde gösteririm. Göstereyim dedim. Eğer satın alırsanız karşıdaki kişi, yani müşteri hizmetleri sizlere yardımcı olur. Her türlü. Yani burada her işlemi yapabiliyorsunuz. Gelip buraya bir tane lisans satın alıp deneyebilirsiniz. Bir ay kullanım hakkı var. İşte Yani 3 aylık lisans hakkı 110 TL. Yükseldikçe bir yıllık lisans 82 TL, o şekilde gidiyor. Güzel. Şimdi şuradan şöyle de bakalım. Yani lisans satın alıp deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Şurada da yorumları var herhalde. Gayet memnunum. Siz yeni verseniz çok hoşuma gitti falan filan. Yani buraya gelip siteyi inceleyip keşfedebilirsiniz dostlarım. Burada şeyler de var zaten. Sitenin kendi şeyleri olması lazım. Bu ayrı. Bizimki Staff HL olacak. Şuradan bakalım. Ha, ilk önce şuraya kaydolun. Şuraya giriş yapın, kaydolun. Kaydolduktan sonra müşteri hizmetlerinden de işte bu sitenin müşteri hizmetlerinden bilgi alabilirsiniz. Site güvenilirdir. Sıkıntı yok. Ben sahibini reyondan tanıyorum. Kendisi reyonda da var. Buradan ürünü satın alıp işte unfollow işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Yani kayıt olarak giriş yaparak bilgi de alabilirsiniz. Nasıl yapacağınız, nasıl edeceğiniz, işte ne kadar sürelerde gireceğinizi bilgisini de alabilirsiniz müşteri hizmetlerinden. Bir deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu işi sürekli yapıyorsanız, elle uğraşmak istemiyorsanız hani doğru girildiği bir şekilde kolay engelleyemezsiniz. Ama ben her zaman diyorum, parmakla kendi manuel yaptığınız şey daha iyi olur bence. Ha, İnstagram açısından herhangi bir fark eden bir şey olmaz da yani benim şeyim öyle, yani şahsım öyle olduğu için hani ben de size önerdiğim hep böyle orijinal yapın, elinizle yapın yani. Hani buradan da yapsanız orijinal olacak ama yani siz bilirsiniz, benim düşüncem öyle. Kardeşlerim, başka türlü şeylere inanmayın. Başka türlü uygulamalar gösterenler var. Onlar çok güvenilirliği yok. Hesabınızı çalabilirler. O yüzden benim gösterdiğim her şey güvenilirdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.